Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, kardeşlerim, evime kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, sizlerle birlikteyim. Ee, şimdi e, kahve falı değil de benim öngörülerimi söyleyeceğim. Ee, ben az önce e, sosyal medyada birisi benim söylediklerimi sanki yeni kendisi keşfediyormuş gibi söylüyor. Ben e, size söylemiştim iki ay öncesinde, daha Ramazan'dan önce demiştim. Hatta dedim bunları ben ilk söylüyorum, buraya yazıyorum, hani söylüyorum, mührümü basıyorum diye. E, hiçbir yerde duymadınız dedim. Her şey çok değişecek. Çok ülkemize yani olduğundan daha çok bir bereket gelecek. Her şey aşırı derece ucuzlayacak. Bolluk bereket gelecek dedim. Ve hatta sözümün arkasındayım. E, bekleyelim. Bu yıl çok, e, bu yıl ve bundan sonraki yıl e, çok e, bolluğun, bereketin, ürünlerin çok olduğu, her şeyin ucuzladığı e, bir dönem olacak demiştim. Ta iki, iki ay öncesinde ve her şeyin e, çok çok her şey değişecek, farklılaşacak. Artık o kadar bereketli olacak ki, ucuzlamalar olacak ki, bolluk, bereket, istediğimiz her şeyi alabi e, hani sebze, meyve bollaşacak demiştim ve diyorum, arkasındayım. Bugün sosyal medyada bu benim söylediklerimi sanki e, ilk defa yeni açıklama yapmış bir hafta önce birisi. E, benim e, ben söylediğim sözlerin arkasındayım, mührümü de bastım ta iki ay öncesinde ki benim söylediğimde her şeyin e, sıkıntıların bol olduğu, pahalılığın zirveye çıktığı bir zaman diliminde söylemiştim. Ve kimse, hiç kimse söylemediği halde ben söyledim ve dedim bunun arkasındayım, mührümü de basıyorum. Ee, öyle şeyler olacak ki artık satıcılar hani neredeyse kapılarımıza kadar gelecek. Bolluk, bereket, meyve, sebze, her şey, her yönden bolluk olacak, ferahlık olacak dediydim ve diyorum da. Lütfen e, benim söylediklerimi alıp da sanki yeni yeni bir şey kendileri e, bulmuş söylüyormuş gibi e, kendileri lanse etmesin. Ben bugün gördüm birisinin, gerçekten de üzüldüm ki ben sosyal medya kullanmıyorum ama öyle bir tesadüfi geldi gördüm. Ee, üzüldüm yani nedense e, niçin kendi insanlar kendileri bir şey hani e, yeni bir şey kendileri bulabiliyorsa söylesinler. Yani ortaya farklarını koysunlar. Ben her zaman söylediğim her şeyin arkasındayım. Ee, yani eğer e, mührümü de basıyorum dediysem de doğrudur yani. Ama kimsenin e, emeklerimize de lütfen saygı duyalım. Başkalarının emeklerini sanki kendileri gibi üretiyormuş gibi bir de açmışlar. E, Instagram'ından, YouTube'undan gösteriyorlar. E, bilmiyorum. Benim yapmayacağım şeyler, yapamayacağım, tasvip etmeyeceğim şeyler. Evet, size daha başka başka müjdeler de vereceğim. Bekleyin, görün.